Çağın sorunu haline gelen hava kirliliği konusunda herkes aynı soruyu soruyor.
Havayı kirleten kim? İnsanlar mı yoksa gelişen teknoloji mi? Bu soruya cevabınız ne olursa olsun, bilinen bir gerçek var ki, o da insanın ya da teknolojinin havayı tek başına kirletmediği. Bu bakımdan yapacağımız iş, böyle güzel bir manzarayı ve havayı kirletip yok eden olaylara karşı gereken önlemleri almak. Mesela hava kirliliğine yol açan faktörlerden biri de bilindiği gibi yakacak olarak kullandığımız katı veya sıvı yakacaklar ve bu yakıtların usulüne uygun olarak yakılmamasıdır. Bu bakımdan kullandığınız yakıt kazanınıza uygun, yaktığınız kömürse iyi ve randımanlı olmalıdır. Çünkü kaloriferinize uygun olmayan yakacakların havayı kirlettiği artık biliniyor. Ayrıca kaloriferlerinizi yakan kalorifercinizin gerekli ehliyeti var mı? Kalorifercilik de nedir demeyin. Kazana kürek kürek kömür atmakla ya da kazanın düğmesine basmakla yapılabilecek kadar kolay değildir bu meslek. Eğer kaloriferinizi yakan kişilerin ehliyeti yoksa havayı daha çok kirletiyorsunuz demektir. Başkalarının soluduğu havayı kirletmeye hakkınız var mı? Artık çağımızda insanların toplu yaşadığı yerleşim bölgelerinde ya da yakınlarında kurulan fabrikaların bacalarından çıkan zehirli dumanlar, hava kirlenmesinin en büyük sebeplerinden birisi olarak biliniyor. Bu yüzden fabrikalar şehir dışına taşınırken bacalarına da kirliliği azaltıcı filtreler takılıyor. Bir de aracınız yağ yakıyorsa ve siz de buna boş veriyorsanız, farkında olmadan hem doğayı hem de insanları zehirliyorsunuz demektir. Çünkü araba egzozlarından çıkan bu dumanlar karbon monoksit gazıyla dolu. İnsan sağlığı açısından silah kadar öldürücü.
Bu programda izledikleriniz, hava kirliliğine ya da bir başka deyişle toplu zehirlenmeye sebep olan şartların sadece bir bölümü. Hava kirliliğinin boyutları her geçen gün artarak büyüyor. Bu bakımdan bizler hava kirliliğine karşı fert olarak üzerimize düşen görevi yapmak zorundayız. Bizim fert olarak aldığımız tedbirlerle devletin aldığı tedbirler birleşince hava kirliliği sorunu daha kolay çözülecektir. Aksi halde hayatımızı maskeli sürdürmek zorunda kalacağız. Biz olmasak bile gelecek nesillerin filmdeki gibi temiz hava teneffüs cihazıyla yaşamasını istemiyorsak el birliğiyle çalışalım. Hava ve çevre kirliliğine karşı hep birlikte mücadele edelim. Bu manzaralar kartpostallarda kalmasın.